Çok gelen sorulardan küçük bir derleme yapacağız. Hem canlı yayında soru alacağım. Yazarsanız hemen okuyacağım. Akabinde de hızlı bir şekilde videolara gelen yorumlara bakacağız. Oradaki soruları kısa kısa cevaplayacağım. Ardından da kariyere geçmeyeceğim sizi burada. Ama bunları da yapmak istiyorum ben. Çünkü oraya her seferinde aynı şeyi yazmak da inanın üşenen biri değilimdir. Böyle yorumlara ani cevap veren, hatta uzun yorum gelirse uzun cevap vermeye çalışan biriyimdir. Ama çok fazla aynı soru geliyor. Neyse geçtik. bir nokta üç yaması da çıktı S P Football Life iki bin yirmi beşin. Hiç önemli değil arkadaşlar. Eğer bir yama indirmemişseniz şu ana kadar, herhangi bir yamanız yoksa ve ilk kez yama indirecekseniz ya da biri indirdiniz, iki indirdiniz, üçü indirecekseniz ya da biri indirdiniz, kurdunuz, iki ve üçü kurmadınız, hiç önemli değil. Buradaki download linkine giriyorsunuz. Öncelikle ana sayfaya geliyorsunuz. Ben bunu en baştan anlatayım. Ana sayfaya giriyorsunuz. S P Football Life. Şurada tıklıyorsunuz. Buradan aşağı doğru iniyorsunuz. Şunu aşağı atalım. Bakın burada download links var. Hiç önemli değil. Kaçıncı yamada olduğunuz hiç önemli değil. Zaten adamlar bir tane dosya yapmış bak. Bir dosyayla bir nokta üçü yükseltiyorsunuz. Bunu indiriyorsunuz. Nasıl indireceğinizi anlatmayayım. Defalarca anlattım. Gözünüzü seveyim. Hani tıklıyorsunuz zaten iniyor. İndiriyorsunuz, üzerine kuruyorsunuz. Football Life iki bin yirmi beş nereye kuruyor, kuruduysa oraya kuruyorsunuz. Bu kadar, tamam. Bu birinci soruyu cevapladık. İkinci soru aynı zamanda chatte bir arkadaş yazmıştı. İkinci soruyu alacağım. Bu arada herkes hoş geldi. Tek tek isimlerinizi okuyayım mı ben? Kabile, Eagle, Mesut, Muhammed, Umutcan, Tugay, hepiniz hoş geldiniz dostum. Şimdi neler yazmışsınız başka? Selamünaleyküm başkan. Bu oyunda ana ligde amatör modunda maç izlediğimde Haaland kaleye vurmak yerine orta sahaya geriye pas veriyor. Bunu nasıl düzeltirim? Bunu sen yoruma da yazmıştın. İnan ben böyle bir şey görmedim. Böyle bir saçmalık görmedim açıkçası. Varsa bir videosu at. Ama bunu nasıl düzeltebilirsin? Amatörde oynamayarak düzeltebilirsin. Rakip mi yapıyor bunu? Rakip teyken mi yapıyor Haaland bunu? Yoksa senin takımdayken mi yapıyor? Ama senin takımdayken Haaland senden iyi kaleye şut çekmek yerine orta sahaya pas versin. Bu gerçekten çok ilginç bir bug ama bunu bir şey yok. Açıkçası ilginç. Yeni sürüm onu indir bir nokta yirmi demiş, e, Muhammed bunun üzerine. Hatta bir nokta üç çıktı, onu indir. Bu update'lerde sürekli yeni şeyler çıkıyor arkadaşlar. Yani zaten burada s-, s-, Football Life da buraya yazıyor. bir nokta üç çekmeye gerek var mı bilmiyorum. Eğer isterseniz bir nokta üçün videosunu da çeker yüklerim. Hatta buradan da bir nokta üçte neler olduğunu görüyorsunuz. İşte update'i, e, yükseltmiş, grafik yamasını yapmış, Totem'la alakalı düzeltme yapmış ve bir takım update'ler yapılmış. Yani çok yuvarlak konuşmuş yani yine böyle. Hani bir takım geliştirmeler, database'i yeniledik falan gibi yuvarlak konuşmuş. Neyse bir sonraki şeye geçelim. E, Tugay sormuş. Demiş ki abi ben kuramadım. Neyi kuramadım Umutcan'cığım? Onu söyle. Onu da, e, bakalım. Ona bakarız. E, Tugay sormuş. bir nokta iki gigabayt vardı. Şimdi repack indirmek yerine sadece bir nokta üç seçeneği yok mu? bir nokta üç seçeneği var zaten abi. Bak geliyorsun buraya download linklerine, tamam mı? Bir update var. Başka bir şey yok. Bunu indirdin, kurdun, bitti. Bitti. Hiçbir şey yok Tugay. Galatasaray'da eski futbolcunun duvarda Tugay çok da iyi oynardı. Amatör değil, antrenör modunda. Özür dilerim. Antrenör modunda. Antrenör modunda oynuyorsun bu oyunu. Dostum amatör oynama. Yani bilemiyorum neden öyle yapıyor. Update'i bir kur, tamam mı? Update'i bir kur. Ardından da antrenör modunda dene. Enteresan. Yüz yamasında da update var hocam. Bakalım abi. Hemen bakalım. Advanced Football Life. Real Face. Evet. Kabile teşekkür ederiz uyarın için. Yüz yamasına da bir update gelmiş. Bunun da linki zaten burada. Bakın. Burada ne yapmış? Update üç. bir nokta sekiz gigabaytlık bir update dosyası var burada da. Bununla alakalı video da çekebiliriz biz. Çekeyim mi sizce? Gerek var mı? Yani a-, aynı şeyleri tekrar tekrar çekmekte, yani bir nokta üç çıktı video çek, bir nokta iki çıktı video çek, böyle şey gibi olacak. Hani kanal için gereksiz video kasıyor gibi hissedeceğim kendimi. Çünkü bir nokta bir yap, aynısını ne yapıyorsan bir nokta üçte de onu yapıyorsun. Vallahi şöyle bir şey Mesut. Holland'ı transfer etmişsin ya takıma. Antrenör, antrenör modunda hangi şeyde oynuyorsun bilmiyorum zorlukta. Bir bak, herhalde o düzelecektir büyük bir ihtimalle ya. Bilemiyorum, anlayamadım, bilemedim yani. Aynısı aynısı dostum, kabile aynısı. Hiçbir şey gel yani şeyin, e, kurulu olduğu yere kopyalıyorsunuz. Ben bununla alakalı video çekerim ya ekstradan. Çekerim. En azından bir tane video çekerim ve tüm update'ler için yüz update, kıl update, yün update hepsi için geçerli olacağını söylerim. iki yüz tane yeni yüz eklemişler yüz yamasına. Taktik çalım vesaire videoları olabilir. İçerik oyun. Onları çekeceğim. Zaten joystick de alacağım ben bir tane, e, yakında. Geçen yayında biri tavsiye etmişti bir joystick. Bizim Muzaffer falan da vardı. Aynı oradakinin böyle şeyini alacağız inşallah. Benzerini. Bir saniye arkadaşlar. Başka var mı? Stadyuma da bakarız. Stadyumda yok diye biliyorum ben. Ee, çok fazla işte üç, iki yüz tane yeni yüz gelmiş. üç yüz tane problemli yüz, sorunlu yüz düzeltmişler falan filan gibi update'ler gelmiş. Ee, Master League and Classic. Dur bakayım bir dakika. Master League'deki, e, şeyler, yöneticiler falan, onların da yüzleri güncellenmiş yeni yüz yamasında. Bunların hepsini ben video çekerim ya. At bakarız ona da. At bakarız abi. Şu yayını ben paylaşıyorum arkadaşlar, tamam mı? Ondan sonra hızlıca chat'teki şeye bakacağım. Chat'teki diyorum. Yorumlardaki soruları cevaplayacağım. Ardından da şeye geçeceğiz abi. Kariyere geçeceğiz. Bir tane alacaktık. Biri önermişti, onu almayı düşünüyordum. dokuz yüz elli lira falandı lan dedim. Şimdi gerek yok falan moduna girdim böyle. Bakacağız yani. Ne oluyor lan? WhatsApp coştu. Bizim arkadaşlara atayım. Ha, link at diyorlar genelde de aslında atmamak lazım. Bunlar benim samimi arkadaşlarım. Hani yüz yüze görüştüğüm, normal hayatta da görüştüğüm insan. Tamam, şimdi yorumları açalım abi. Gelelim buradan. Tamam mı?
Yorumları görebileceğim böyle daha stabil bir yer var mı kanalda? Var. Topluluk sekmesinden bakarız. Bunu kapat. Evet abi, şimdi burası da YouTube'a gidecek. Ee, Holland'da almayın arkadaşlar. Pişmanlık. <laughs> Peki tek Haaland mı yapıyor bunu? Çok merak ettim. Bir video falan atsana abi. Varsa öyle bir imkanın. Tamam. Geçiyoruz arkadaşlar. Bir süreliğine chat'e bakmayacağım. Asıl öncelik e, yorumlar olacak beyler. E, YouTube'daki yorumlara bakacağız. Ha, zaten o açıkmış. Süper. Süper abi. Tamam. Şimdi arkadaşlar e, birçok yorum geldi biliyorsunuz kanala. Ball Life ile alakalı. Genelde aynı yorumları atıyorsunuz. Ben de tek tek hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Çok fazla tekrarladığı için böyle bir video çektim. Çok büyük bir ihtimalle sizin de cevabınız bu videoda olabilir. Başlayalım. Bir demiş ki abi e, step over gibi hareketleri nasıl yapıyoruz? Sağ analog sadece ball rule, ball rule yapıyor demiş. İnan ben de tüm hareketleri bilmiyorum. Ben klavyeden oynuyorum. Yakında joystick alacağım. Hani o yüzden seni yönlendiremeyeceğim. Ama bildiğim kadarıyla joystick'ini ortadaki analoğuyla yapıyorsun. Hayalet bin dokuz yüz on iki sormuş. Demiş ki bu atmosfer yaması grafiklerde de değişik yapıyor mu? Grafiklerde de değişiklik yapıyor mu? Daha H D gibi. Evet, zaten atmosfer yaması hem grafikleri düzeltiyor hem çimleri düzeltiyor. Ayrıyetten de bir tık daha kaliteyi arttırıyor. Zaten bunu net bir şekilde görüyorsunuz. Ama tabii farklı atmosfer yamaları da var. Onları da kullanabilirsiniz. Benim kullandığım ve benim önerdiğim bu ama size kalmış bir şey. Siz istediğiniz atmosfer yamasını kullanabilirsiniz. Mesut Rahat elli altmış beş sormuş. Oğlum nasıl her birinizin şeyinde rakam var ha. Bu oyunda ana ligde amatör modu bölgesinde maç maça git seçeneğinde Erling Haaland ceza sahası içine girince kaleye vurmak yerine çoğu zaman geri dönüp orta sahaya pas atıyor. Deli olacağım. Nasıl düzeltebilirim bunu? Büyük bir ihtimalle bug'tır, update'ler çıkıyor. Bunları kur. Belki orada düzelir. Ya da oynadığın mod, antrenörlük modunda oynadığını söylemiş. Ben hangi zorlukta oynuyorsun bilmiyorum. O zorluğu değiştirebilirsen belki yine ya da net bir bug, bilemiyorum. Enteresan. Tim için o demiş. Bu zaten Tarkov, bunu geç. elli gigabayt ama yüz dosyası çok fazla. Dostum böyle insanlar orada yüzlerini tarayıp atıyor ama dediğim gibi biraz fazla. Ki bunu çok böyle profesyonel insanlar, bir oyun firması da yapmıyor bunu. Senin benim gibi, hatta bizden daha vakıf, oyuna daha vakıf insanlar yapıyor. Yine burada World of Tanks, Tarkov gibi yorumlar var. Onları geçiyoruz. Bir soru gelmiş bakın. Güzel bir soru. Bu arada şu şeyi de açayım, chat'i de açayım, yandan ona bakarız. Güzel bir soru. Erdem Bey, sistem çok iyi olmasına rağmen oyun kasıyor. Neden acaba? Normal iki bin yirmi birde çok akıcı, S P Football Life'da aşırı kasıyor demiş.
Benim bunu söyleyen arkadaşlara sistemin nedir bilmiyorum ama çok iyi demişsin. Doğru söylüyorsundur. İyi bir sistemin vardır. Benim bunu söyleyen arkadaşlara genelde cevabım şu oluyor. Lütfen ekran kart driverlarını yükle. Varsa e, biliyorsan yüklemeyi anakart ve chipset, işlemci chipsetlerini yükle, kur ve o şekilde dene. Herhangi bir virüs taraması varsa, virüs programı varsa bir gözden geçir. Bunları söyleyeceğim ilk başta. Oyun ayarlarına bak. Altta başka bir şey çalışıyor mu? Bunları kontrol et. Çünkü PES iki bin yirmi bir Football Life üzerinde kurulmuş bir moddur. Bazı sistemlerde enteresan hatalar çıkarabiliyor. Belki öyle bir hata vardır. Ayrıca Microsoft C Plus, Visual Studio gibi kurulu, e, yazılımı ciddi şekilde destekleyen programlar var. DirectX de bunlara bunlardan biri. D X on iki, D X on bir. Bunları da güncelle. Genelde söyleyeceğim bu oluyor ama inan enteresan hatalar alabiliyoruz. Dediğim gibi bir mod. Oyun online oynanıyor mu? Yılmaz Özgür sormuş. Hayır, oyun online oynanmıyor. Bir başka soru. Ben bir dakika, benim şey kapamıyor değil mi şeyi? Yorumları. Ne kadar aşağı indirsen kapamıyor. Tamam, süper. Fotoğraf kapıyor mu diye baktım da. Ee, ben koruma açıkken oyunu çalıştırdım. Bir anlık dalgınlığıma geldi. Şimdi oyunu açmıyor. Açmamıştı zaten de. Her şeyi yeniden yüklemem mi gerekiyor? Yüklemem gerekiyor şimdi. Evet, çok net yazmamış ama şunu <laughs> demiş. Oyunu çalıştırmış ve Windows Defender her şeyi silmiş. Benim anladığım kadarıyla bu arkadaşımızın. Ve her şeyi sildiği için de oyunu yeniden yüklemem gerekiyor. Evet, yeniden yüklemem gerekiyor. Benim size söylediğim şey genelde Windows Defender'ı nasıl kapatacağınızı anlatıyorum. Bu videoda var. Uzun videoda Football Life iki bin yirmi nasıl yüklenir videosunda mutlaka var. Hatta tagli olarak, başlıklı olarak var. Yine açıklayayım. Defender'ı kapatıyorsun ya da Defender'dan Football Life Exe dosyasına engel koyuyorsun. Bunu tarama diyorsun ya da koyuyorsun. Ve ne olur ne olmaz bunu yaptıktan hemen sonra o exe dosyalarının rarlarını alıyorsun abi. Yedeğe at. Hiçbir şey olmaz. RAR'ı, R A R dosyalarını çünkü Defender ya da diğer programlar bulup içerisine aramıyor. Virüs de oradan çıkamaz varsa. Ki yok. Yani Football Life böyle diyor. Ee, Emre sormuş. Emre demiş ki abi bir şey diyeceğim. Ben de oyun açılmıyor. Beyaz ekran veriyor ve kapanıyor. Bir çözüm var mı? Tekrar söylüyorum. Microsoft C, C Plus'ı kurun. Güncelleyin. Sürümünüz eski ise güncelleyin. Ekran kartı driver'ınız, chipset set driver'ınız, hatta anakartın BIOS'unu bile update edin. Çünkü modlu oyunlar bazen bazı bilgisayarlarda sorun çıkarabiliyor. Ama burada driver güncellemeniz sizin işinizi çözecek en garanti yollardan biridir. Microsoft C Plus ve DirectX de bunlardan biri. PES iki bin yirmi biri nasıl yüklerim demiş. Ee, Burcu Şehmus. PES iki bin yirmi biri zaten nasıl yüklediği anla, <laughs> nasıl yüklediğini anlatacağımız videoya yazdığı için buna bir yorum yapmıyorum.
E, iki bin yirmi beş oyunu ama eski format Şampiyonlar Ligi. Evet, bu bir şey yorum değil. Hani yardım değil. Avrupa Ligi ve Şampiyonlar Ligi yeni format umarım gelmiştir. Bununla alakalı video çekeceğim. Yani yeni format dediğiniz üstteki yazılar vesaire, hani giriş çıkış, bununla alakalı yamalar da var. E, belki bununla alakalı da bir video çekebiliriz ileride. yüz yaması PES iki bin yirmi bir için olur mu? Aynı şekilde yapsak. Yani S P F L falan değil. Normal PES iki bin yirmi bir. Olur ama kadrolar aynı değilse, bak tekrar söylüyorum, kadrolar aynı değilse oyununu bozar abi. En azından bozmasa bile aynı futbolcunun yüzü aynı yüzler farklı olur. Hani nasıl tepki vereceğini inan bilmiyorum ama sıkıntılar yaşayabilirsin. Kariyer devam edecek dostum. Kariyer devam edecek mi diye sormuş. Hocam yüzler hala yama değil, aynı dediğimiz gibi yaptım. Yüzler hala yamalı değil, aynen dediğiniz gibi yaptım. Dostum hiçbir hata, hiçbir eksik yapmadığın sürece yüz yaması oluyor. Şu anda izleyenler de buna, bunu biliyor, yaptı. Mutlaka bir şeye atlıyorsun. Mutlaka bir şeyi ıskalıyorsun ya da bir şeyi yanlış yapıyorsun diyeyim. Videoyu net bir şekilde izlediğinizde ve kurduğunuzda oyunu hiçbir hata yaşamamanız gerekiyor. Sadece sabırlı bir şekilde istersen x ikide dinle ama videonun tamamını dinle. Oyundan çıkıp girince ayarlar eskiye dönüyor. Senin nasıl bir sistemin var? Yani bu çok saçma. Genelde oyun ayarlarını bir dosyaya kaydediyor. Bu da bilmiyorsam kullanıcıların içinde bir şey. Belgeler, kullanıcılar, o klasörün içinde olan PES iki bin klasöründen, Football Life klasöründen yapılıyor. Oradaki dosyaya da oraya yazamıyor belki. Bilemiyorum. Enteresan bir top değişmiyor. Top değişmiyor dediğin nedir? Anlayamadım bu soruyu. Oynanışla alakalı sormuş. E, ayarlardan oyuncu ayarlarını, ayarlardan oyuncu ayarlarını değişsem mod gider mi? Ne bileyim, bunu arttırsam, pozisyon değiştirsem ya da krampon, eldiven vesaire. Yok, hayır, gitmez. O senin zaten ayrı bir yere kaydediyor o ayarlarını. O ayarlar üzerinden oynuyorsun sen. Ben zaten yazdığım bir futbolcu var. Giovinco diye futbolcuyu yazdım ben. Bu futbolcuyu yazdım çünkü geçen senelerde oynadığımda çok kaliteli futbolcuydu. Emekli olmuş, otuz altı otuz yedi yaşındaydı. otuz sekiz otuz dokuz yaşına gelmiş ve emekli olmuş. Ben eski şeylere nazaran aynı gücünü yeniden yazdım. Bir sıkıntı olmaz yani dostum. E, Foch Astronot bire verdik bu cevabı. Erdem abi teşekkür ederim. Bu şut canımı sıkmıştı. Rica ederim dostum, ne demek? Ast, Ast Game T V. Bu da benim fan club. Benim fan club'ı kim kurar onu anlamıyorum ama yani enteresan. Hocam hedef dizinin mevcut değil. İster misin diye uyarı veriyor. Evet dediğimde geçersiz dizin diyor. Sebebi ne acaba, yardımcı? Büyük bir ihtimalle dostum bir arkadaş zaten uyarmış, İlhan Gencer demiş ki yönetici olarak çalıştır demiş. Bunu dene. PES. Hatta şöyle söyleyeyim. Football Life iki bin yirmi bir ya da, ya da pardon Football Life iki bin yirmi beş, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi üç hepsi için konuşuyorum.
Tüm egzelerini yönetici olarak çalıştırın. Özellikle sorun yaşıyorsanız. İkinci olarak da dizini kontrol et. Belki saçma bir karakter kullanıyorsun. Örneğin soru işareti, yıldız, ne bileyim üstten tırnak karakteri koymuşsan yanlışlıkla bunları da açamıyorsun sen. Bunları bir kontrol et, tekrar dene. Siyah ekran hatası veriyor. Nasıl çözebilirim? Bunu zaten söyledim abi. Tekrar söylüyorum. Herhangi bir siyah ekran, beyaz ekran, oyundan atma, donma vesaire yaşıyorsanız ekran kartı driverları, anakart, işlemci, chipset driverları güncelliyorsun, kuruyorsun. Virüs sistemden virüsünü ve e, sistemini virüs taramasından geçiriyorsun. Ardından DirectX, D X on iki, D X on bir bunların tamamını güncelliyorsun. Hatta kaldırıp yeniden kuruyorsun. Kartı zaten söyledik. E, Microsoft C Plus'ı varsa güncelliyorsun, yoksa kuruyorsun ya da kaldırıp tekrar son versiyonunu kuruyorsun. Bunları tekrar tekrar söylüyoruz. Evet, bu ekstra bir kayıt olacak. Yine YouTube'a gidecek. Önemli bir soru sordu. Aslında hani her Football Life oynaması, oynayanın bilmesi gereken bir soru sordu. Ee, Mesut Rahat dedi ki başkan ben oyunu açınca ekstradan Slider yedi diye bir dosya çıkıyor. O nedir? Slider yedi oyun modcularının oyunu modlamak için kullandığı bir program. Bu mod sayesinde, daha doğrusu bu program sayesinde senin Football Life'ın ya da pes iki bin yirmi birin Football Life iki bin yirmi beşe dönüyor. Oyuncu isimleri, yüzleri, statların varsa oynanış, atmosfer vesaire gibi tüm ekstra modları bu Slider yedi programı, Slider Exe çalıştırıyor. Ne yapıyor? Modcu diyor ki onun içindeki dosyaya. Git diyor falanca dizindeki yüzleri buraya modla diyor. Buradaki data dosyasını onların merge'le diyor. Onların üstüne yapıştır diyor. İşte falanca dosya statları bu oyunun içine, buradaki klasördeki oyunun içine, e, içindeki stat, e, dosyalarını oyunun içine yerleştir diyor. Gibi gibi şeyleri Slider Exe yapıyor arkadaşlar. Bu da ekstra bilgi. Evet, e, bu kadar yeterli zaten. Falan antivirüsü kapat tekrardan söyleyeyim. Antivirüs varsa mutlaka kapatın arkadaşlar. E, senin sorununda da zaten sağ olsun chatte ya da yorumlarda birbirinize yardımcı oluyorsunuz. E, senin yorumuna cevap vermiş Gökhan. <laughs> Gökhan'a teşekkür ederiz. Sen de sağ ol demişsin zaten. Hemen şunlara bir like atalım. Gökhan'a da teşekkürler diyelim. Ve bu bölümü kapayalım. Ardından da